Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun görüşmesi uluslararası basında manşetlerde yer aldı. Washington Post gazetesi Gazze planına dair haberinde Netanyahu Trump'ın Gazze anlaşması planını kabul etti. Ancak Hamas hala soru işareti manşetini attı. The Economist'in manşetinde de Beyaz Saray'daki görüşme vardı. Donald Trump'ın Gazze'de sonsuz bir ateşkes için anlaşmaya vardığı yorum yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın Gazze planı kapsamında bölgedeki geçici yönetim komitesinin başkanlığını yapacağına dikkat çekildi. İngiliz The Telegraph gazetesi de Trump Gazze'yi Blair'le birlikte yönetecek manşetine yer verdi. Blair'in nasıl bir görev alacağı ise Hamas'ın anlaşmayı kabul ederse ortaya çıkacağı aktarıldı. Eski İngiltere Başbakanı Tony Blair'in komiteye başkan olacağı haberlerinin gerçekleşmediği vurgulandı. Independent'ın haberinde ise Netanyahu'nun Hamas'ın teklifi kabul etmemesi halinde tüm gücüyle saldırmayı planladığı yer aldı. Guardian'ın manşetinde ise Trump ve Netanyahu'nun Hamas'a açık çağrı yaptığı belirtildi. Anlaşmanın kabul edilmemesi halinde sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacağı öne sürüldü. Fransız Le Monde ise haberi Filistin yönetiminin tepkisi üzerinden gördü. Yönetimin Trump'a destek verdiği vurgusu yapıldı. Planda Amerika Birleşik Devletleri'nin gözetiminde geçiş yönetimi kurulacağı ve zorunlu göç teklifinin masadan kaldırıldığına dikkat çekildi. Trump, İsrail Başbakanı Netanyahu ile Beyaz Saray'da yaptığı kritik görüşmenin ardından Gazze için tarihi bir barış planı açıkladı. Trump'ın Gazze'de yeni bir sayfa açıyoruz sözleriyle duyurduğu yirmi maddelik Gazze planını İsrail'de kabul etti. Trump, Gazze planının kabul edilmesi halinde savaşın sona ereceğine, İsrail'in kademeli olarak Gazze'den çekileceğine, Hamas'ın rol almadığı yeni bir sürecin başlayacağını ve tüm esirlerin serbest kalacağını söyledi.